Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'in oynadığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisi kırk üçüncü bölümde final yapacak. Artık son bulacak dizi ve Demet Özdemir'in yaz çekimleri başlayacak ve Demet Özdemir bu yazı da çok güzel bir şekilde çalışacak ve sizlere Demet Özdemir'in en son görüntülerini sunacağım arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız ve daha fazla bilgi istiyorsanız lütfen yorum kısmında yorumlarınızı yazınız ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden de kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Muhteşem karelerle yine sizlerle olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz.